Enişte giremez. Evet, kozalak attı, kozalak attı. Dal ver dal. Evet, kozalak attı, kozalak attı. Dal ver dal. Gel gel Burak gel. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gitti gitti. Kozalak attı işte burada. Enişte giremezsin oraya, giremezsin onunla. Hortumla gir abi. Hortumla gir. Allah'ım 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 Allah'ım. Bir saniyede yakıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir saniyede yandı her yer. Olaylar bu. İşte her yer kül oldu. Bir dakikada. İşte. Enişte giremez. Evet, kozalak attı, kozalak attı. Dal ver dal. Evet, kozalak attı, kozalak attı. Dal ver dal. Gel gel Burak gel. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gitti gitti. Kozalak attı işte burada. Enişte giremezsin oraya, giremezsin onunla. Hortumla gir abi. Hortumla gir. Allah'ım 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 Allah'ım. Bir saniyede yakıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir saniyede yandı her yer. Olaylar bu. İşte her yer kül oldu. Bir dakikada. İşte.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.